Evet sevgili izleyenler, ben Şef Onur Kutluca. Yine müthiş bir tarifle birlikte sizinleyim. Bugün size çok güzel bir çipura tarifi hazırladım. Müthiş bir temiz Ege ve Akdeniz sularından bize kadar gelmiş olan çipuramızı müthiş bir garnitürle sizlerin beğenisine sunacağım. Gümüşdoğa Su Ürünleri gönderen firmamız, onlara da teşekkür ediyoruz. Balığımıza başlamadan önce malzemelerimi size göstermek istiyorum. Çok malzeme yok, az. Esasında bu bir hem çok sağlıklı, suyun içerisinde pişireceğiz, hem de surf and turf bir yemek. Yani kırmızı et ve deniz mahsulünün buluştuğu bir yemek olacak. Ama bacon kullanıp fümelenmiş ve kurutulmuş bir et, dana, taze fesleğen, taze bezelye, arpacık soğan, zeytinyağı ve tuz, karabiber var. Sadece malzemelerimiz bu kadar. Şöyle başlayalım. Benim daha önceden hazırlamış olduğum filetolar burada mevcut. Çok güzel bir şekilde kılçıklarını aldım. Dik ve derin olmayacak şekilde birkaç tane çizik atmak istiyorum. Çünkü suyun içerisinde pişecek. Bu suyun içerisinde pişmesi de bizim profesyonel mutfaklarda kullandığımız sous vide tekniği esasında. Tabii onların çok daha büyük ve profesyonel cihazları mevcut ama siz evinizde bunu da bu şekilde çok rahatlıkla yapabilirsiniz. Basit bir streç açıp bu şekilde doğrama tahtamızın üzerine yerleştirebilirsiniz. Zemine fesleğen, taze fesleğen, biraz zeytinyağı döküyorum. Deniz mahsullerinin olmazsa olmazı. Tuzluyorum. Gördüğünüz gibi lezzetli bir şekilde pişmesi için biraz biber yaptım. Tam bunun üzerine şu şekilde yerleştiriyorum. Ve sarıyorum sıkıca. Çünkü içerisine su girmesini asla istemeyiz. Bu şekilde biraz daha çektim. Strecini kesiyorum. Ve dışarıdan bir temas almayacak şekilde güzelce balığımı sarıyorum. Hafif kaynamakta olan, çok kaynamasına gerek yok. Hafif kaynamakta olan sade suyun içerisine yavaşça bu şekilde çipuramı bırakıyorum. 8 ila 10 dakika yeterli oluyor. Tamamıyla güzelce, yumuşak bir şekilde sulu sulu pişmesi için. 5-6 dakika sonra çevireceğiz. Yine suyun içerisine bu şekilde yavaş yavaş pişecek. Bu arada da müthiş garnitürüne başlayalım. İnce kesilmiş arpacık soğanları tavaya bırakıyorum. Önce soğanları biraz pişireceğiz. Biraz karamelize edeceğiz. O güzel şekerinin dışarı çıkmasını sağlayacağız. Ondan sonra da garnitürümüze devam edeceğiz. Sesi çekilmeye ve hafif renk değiştirmeye zaten yavaş yavaş başladı, görüyorsunuz. Pişirme işlemi bu. Çok sağlıklı. Zeytinyağında ve suyun içerisinde, strecin içerisinde.
Piştiğinde bile rengi harika oluyor. Kar gibi bembeyaz. Sunum yaparken de çok şık görünüyor gerçekten. Bu üretim tesisleriyle alakalı bu müsilajı bağdaştırıyorlar. Esasında bilimsel olarak da açıklanan şöyle bir karar mevcut. Zaten balıklara, yani deniz canlılarına biyolojik olarak müsilajın herhangi bir zararının olmadığını açıkladılar. Ve Marmara Denizi'nde bulunan benim bildiğim kadarıyla hiçbir balık üretim tesisi yok. Zaten firmamızın tesisleri Ege'de mevcut ve Akdeniz'de mevcut. Ve diğer firmaların da o şekilde diyebiliyorum. O yüzden gönül rahatlığıyla bu çiftliklerde yetiştirilmiş olan deniz mahsullerini gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Bezelyemi ekliyorum. Evet. Bezelyemi ekliyorum. Biraz da bezelyelerimi soteleyeceğim. Ne ekledik? Arpacık soğan, zeytinyağı, bezelye. Orta ateşte pişiriyoruz. Birazdan lezzetlendireceğiz. Ve en son, en şaşırtıcı ürün olan dana bacon'ı ekleyip garnitür olayını bitireceğiz. Dana bacon'ımı ekliyorum. Evet. Müthiş kokuyor. Şimdi birkaç dakika daha bekleyip balığımızın pişmesini ondan sonra tabakta birleştiriyoruz. Evet, balığım pişti. Artık alacağım balığımı. Dikkatlice streci açıyorum. Evet. Bu işlemi yaparken dikkat edin. Eliniz yanabilir. Şöyle kesebilirsiniz. Müthiş bir şekilde pişmiş. 7 ila 8 dakikada. Garnitürümüzde ne vardı? Arpacık soğan, taze bezelye, dana bacon, zeytinyağı, tuz ve karabiber. Ve balığımı bir spatula yardımıyla garnitürümün üzerine yerleştiriyorum. Son dokunuş, hafif bir zeytinyağı ve yemeğimiz hazır. Müthiş görünmüyor mu sizce de? Çok basit. 10 dakikada hazırladık. Müthiş bir şekilde pişti. Keyifle evlerinizde denemeniz ve bu tada varmanız dileğiyle hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Evet, bu tarz videoların devamını istiyorsanız ve izlemek istiyorsanız Gümüşdoğa Su Ürünleri'nin sosyal medya hesaplarını takip etmeniz gerekiyor. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.